Eren, Muhammed, Tepelmut, Mert. Eğer sen de videoda ismi olmasını istiyorsan videoyu beğenip yorumda benim de ismimi yaz demen yeterlidir. Hadi geçelim. Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Hala siz durun, tamam, ses çıkmıyor. Sen eşeklik yapıyorsun. Gül'ün yavrusunu görüyor musun? Hollanda'nın. Yavrular artık ufaktan ufaktan çatıya çıkmaya başlıyor. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? He? Zırtım. Sürekli erkeklik erkeklik erkek. Yok. Susamışlar ha. Lan! Ölümüne dövüyor. Bak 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 şunlara bak, şunlara bak, şunlara bak, şunlara. Yürü lan! Aşağı in. Hadi yürü. Hadi çabuk. Sizi buralarda görmeyeyim. Hadi lan. <clears throat> Siz de. Yürü. Yürü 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 siz de. Bak bak. Lan. Çık. Çık. Aşağı. Bak. Abi var ya. Hadi yürü. Yürü. Oğlum ya. Ben diyorum ki buraya gelmeyin. Siz hala buraya geliyorsunuz. Geldi geldi yamyamlar geldi. Bırakmıyorlar ki kuşları yesin. Onları bir yerine koymam lazım galiba ya. İzin vermiyorlar. Bak görüyor musun, kuşları dövüyorlar. Vallahi Macar onları bırakmayı unutmuş.
O dişi gitmiş. Vallahi o dişi ölür. O dişi ölür. O dişi bütün hepsine de hastalığı bulaştırır geliyor. Yemek de yiyor abi. Niye böyle oldu bu hayvan ya? Allah Allah. Gelsin. Bayağı bir zayıflamış. Yerine gir. Şunun içine de sıçmışlar abi ya. Şunun önünde biraz yem koyayım da. Macar ölecek. Hı. Yemek de yiyor. İnşallah ölmez ama pek umudum yok ondan yani. Abi resmen kuşu öldürüyor ya bu. Harbiden resmen öldürüyor onu ya. Böyle bir şey olamaz ya. Ona diyor ki kuşların arasına girmeyeceksin, girmeyeceksin diyor bak. Bak. Nasıl bir yerine koyayım da kurtul ondan. Başka türlü kurtulamaz. Tek başına mücadele et. Bak geldi geldi yine var. Şey gibidir abi. Bak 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 bak. Çık orada. Çık dökmede. Orada da bak civcivleri görüyor musun Allah'ım? Bak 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 bak. Bak. La oğlum girmeyin, girmeyin içine, girmeyin, girmeyin. Harbiden kuşları dövüyorlar ha. Eşek sıpaları. Bak. Baya baya dövüyorlar. Kulağınızı çekerim ha. Kulağınızı çekerim ha eşek herifler.
Ulan Macar ölecek arkadaşlar, öyle gözüküyor. İlaç takviyesi yapmam lazım. Baya bir kötü. Dişi gider. Yumurta dolu ha, görüyor musunuz? Yavruyu da çıkarmışlar. Yürüyemeyecek vaziyette. Sen ne yapıyorsun oğlum? Ha? Bari sen büyü ya. Şu fitillerin yavrularına falan bakalım. Karanlık işte ikinci yumurtasını yaptım, ona bakalım. Burasında ne var ya? Bismillah. Burası dışkıya gelmiş. Açamayacak böyle yavru anneden yemek isteyemeyecek. Ne olacak? Otomatikman hastalanacak ve ölecek. Yavru bu sefer bu sefer anneye çektiler yavruları, biliyor musunuz? Fitilli harbiden kara kuyruk, kara yanak tamamen anneye çektiler inşallah, öyle gözüküyor. Anne babaya verdiler bu sefer. İnşallah düşündüğün gibidir, öyle gözüküyor. Biraz mutlu oldum işte. Bu sefer anne babayı verdiler. Kaç ağız sonra anne baba çıktı. İnşallah büyürler arkadaşlar. Abi bu ikisi var ya, yerinde durmuyor ya. Sizin kulağınızı çekerim ha. Yavruları da onlardan ayrılmıyor. Şuraya bak. Bak peşlerinden ayrılmıyor. Uçuyorlar gidiyor. Bak onlar nereye gitse yavruları onlarla beraber. Hiçbir şekilde burayla ilgilenmiyor. Johnny. Johnny aklını başına al oğlum. Johnny aklını başına al. Bak ağzın bir metre açılmış, gel buraya. Gel buraya, tamam gel buraya, gel buraya. Ben sizi biraz tek başınıza bırakırım. Yoksa senin bu dişi rahat vereceğin yok. Aslan oğlum ne yapıyorsun? He? Nasılsın? Durum nasıl? İyi misin birazdan? Siz kalın orada. Eşek sıpalar. Sizde durum nasıl? Bu yavrunun ayağı böyle kaldı ya. Onlar da büyüdü artık. Ya şey de veriyorum ha. Siz söyleyin. Yavru hapı da veriyorum. Günde belki beş tane altı tane veriyorum. Buna da veriyorum. Bakalım şu İstanbullu yavruya bakalım. Bu sefer değişik bir şey. Bu sefer çok farklı bir şey.
Arkadaşlar Sezgin'in güvercinine baya bir talip var. Burada onun bilgisini de vereyim. Sürekli birileri satıyorsan bize sat falan gibisinden yorumlar yapıyorlar. Mesajlar atıyorlar. Sezgin'in güvercini gerçekten biliyorsunuz güzel. Kendi ismimiz ona nasip oldu. Şimdi şu an yavrusu da çıktı. E, yavrusu diyorum. Kardeşi de büyüyor. Kardeşi de böyle bir şey. Ne oldu lan Zırtım? Niye böyle durgun duruyorsun? He? Karpo. Kara. Kara sen çok eşeksin kara. Kara sen çok eşeksin kara. Ha, kara nakıştığın size sürprizi var arkadaşlar. Her iki yumurtasını da yaptı. Artık yumurtaya oturdu. Bu sefer ne yaptım biliyor musunuz? Geldim buradan toprak aldım. Folluğunu doldurdum toprak. Yumurtası kaymasın diye. Geçen sefer ilk başta yine öyle yapmıştım. Bir yavrumuz çıktı, kurtardık onu. Ama bu sefer aynı taktiği uyguladık. Dedik ki ağla yavrumuz, Şam'ı yavrumuz çok şükür biraz kendini toparladı inşallah. Durumu iyiye gidecek. Dişimiz zaten. Erkeğimiz. Şam'ı, şekeri Şam'ı bulmak zordur arkadaşlar. Bu tarz kuşları besleyen abilerimiz, kardeşlerimiz benim ne demek istediğimi çok iyi anlıyorlardır. Ama fitiller beni biraz mutlu etti. Yalnız Macar'ın durumu beni biraz canımı sıktı. İnşallah Macar'ı kurtarırız arkadaşlar. Şu an tek isteğim o. Ne yapıyorsunuz lan? Kırpolar. Kırpolar. Zırtolar. Zırto, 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 zırto. Zırto, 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 zırto. Neyse. Annem yemek hazırlamış. Ufaktan ufaktan videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Bir dahaki videoya tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.